İslam, iman, ihsan. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda oturmaktayken elbiseleri alabildiğine beyaz, saçları oldukça siyah, üzerinde yolculuğun izleri görülmeyen ve aramızdan kimsenin tanımadığı bir adam yanımıza çıka geldi. Resulullah'ın yanına oturdu. Dizlerini onun dizlerine dayadı. Ellerini dizleri üzerine koyarak şöyle dedi. Ey Muhammed! Bana İslam hakkında haber ver. Resulullah şöyle buyurdu. İslam, Allah'tan başka ilah olmadığını, Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman, beyti oraya yol bulabildiğin takdirde hac etmendir. Adam doğru söyledin dedi. Ömer dedi ki, adama hayret ettik. Hem ona soru soruyor hem de söylediğini doğruluyordu. Yine sordu. O halde bana imandan haber ver. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İman, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberine ve ahiret gününe iman edip hayrıyla, şerriyle kadere de inanmandır. Adam doğru söyledin dedi. Bu sefer o halde bana ihsana dair haber ver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İhsan, Allah'a onu görüyor musun gibi ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan dahi o seni görüyor. Adam o halde bana kıyametten haber ver dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu konuda kendisine soru sorulan sorandan daha bilgili değildir. Adam o halde bana onun alametleri hakkında haber ver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cariyenin efendisini doğurması, çıplak ayaklı, giyimsiz, fakir, koyun çobanların yüksek bina yapmakta birbirleriyle yarıştıklarını görmen. Ömer dedi ki, sonra adam geçip gitti. Bu durumun üzerinden bir süre geçtikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi. Ey Ömer! O soru soran kişinin kim olduğunu biliyor musun? Ben Allah ve Resulü daha iyi bilir deyince şöyle buyurdu. O Cibril'dir dedi. Size dininizi öğretmek üzere geldi.